Papu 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 barnavo, papu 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 şikarteke, papu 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 barnavo, papu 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 şikarteke, papu.
Keşanlı Yaşam.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor, kraliçe geliyor. Aman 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 kim oynuyor? Kral oynuyor, kraliçe oynuyor. Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor.
Güzelliğimi gören oluyor.
Şok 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 şok.
Benim gibi yeryüzünde
Yok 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 yok.
bana benzemeye çalışanlar
Çok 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 çok.
şu fizik, bakış, şu duruş hiçbirinde yok.
Hop dedik ve es dedik. Bu kadarını da pes dedik.
Ben bana sallayanlara bakıyorum, yüzüne gözüne estetik. Biraz daha çabalarsan tam benzedik, tam benzedik. Nerede bu orijinallik? Nerede bu hanımefendilik? Onlar benim güzelliğime kurban olsun. Çekemeyenlere dert olsun. Beni doğuran anaya helal olsun. Al şimdi sana kapak olsun. Onlar benim güzelliğime kurban olsun. Çekemeyenlere dert olsun. Beni doğuran anaya helal olsun. Al şimdi sana kapak olsun.
İzmit'te Efekan'la coşmaya
Güzelliğimi gören oluyor.
Şok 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 şok.
Benim gibi yeryüzünde
Yok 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 yok.
bana benzemeye çalışanlar
Çok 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 çok.
şu fizik, bakış, şu duruş hiçbirinde yok. Kanunların hatunu derler genelde. Kendim sağlıyorum burada adaleti. Avukatım bile hep söyler. Bu hatuna bulaşan yaşar felaketi. Onlar benim güzelliğime kurban olsun. Çekemeyenlere dert olsun. Beni doğuran anaya helal olsun. Al şimdi sana kapak olsun. Onlar benim Güzelliğime kurban olsun, çekemeyenlere dert olsun. Beni doğuran anaya helal olsun. Al şimdi sana kapak olsun.
Bebeğin ablası ne hissediyorsun?
Kız tamam, ben de dedim.
Bebeğin annesi babası.
Ne hissediyorsunuz?
Hiçbir şey hissetmiyoruz.
Kız. Kız.
Bebeğin halası ve anneannesi ne hissediyorsunuz?
Ben kız hissediyorum, sağlıklı olsun, ne olursa olsun erkek.
El ayağı düzgün olsun. Kazasız belasız dünyaya gelsin.
Bebeğin babaannesi ve en kıymetli dedesi ne hissediyorsunuz?
Erkek.
Erkek.
Çıkmazsa bin lira. Çıkmazsa bin lira.
Bebeğin teyzeleri ne hissediyorsunuz?
Ben biliyorum. Kalbimden kız.
Ben de kız dedim.
Bebeğin büyük babaannesi ne hissediyorsunuz?
Vallahi çok heyecanlıyım yavrum, çok sevinçliyim. Bu kadar sevinçli hiç olmadım. Çok şükür sağlıklı ellerine kucaklarına almayı nasip etsin inşallah ya Rabbim. İnşallah sevincimiz kursağımızda kalmaz. Erkek diyorum.
Bir alkış alalım lütfen. Teşekkür ederim. Bebeğin amcası ve yengesi ne hissediyorsunuz?
Erkek.
Erkek diyorum.
Bebeğin dayısı ve yengesi ne hissediyorsunuz?
Erkek.
Bebeğin amcaları ne hissediyorsunuz? Bebeğin teyzesi ne hissediyorsunuz?
Erkek.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah bir alkış alalım lütfen.
Bebeğin halası ne hissediyorsun?
Ben kız hissediyorum. Allah'ım hayırlısını versin. Erkek kız fark etmez. Hayırlısı ne gelsin.
İnceden alkış.
Bebeğin teyzesi ne hissediyorsun?
Kız hissediyorum. Hayırlısı ne gelsin inşallah.
Bebeğin dayısı ve yengesi ne hissediyorsunuz?
Erkek.
O da erkek.
Bebeğin kuzenleri ne hissediyorsunuz?
Bebeğin annesinin ümre arkadaşları ne hissediyorsunuz?
Ben erkek diyorum.
Kız diyorum inşallah.
Ben erkek diyorum.
Ama kız
Cenab-ı Allah her şeyin hayırlısını versin. İnşallah.
Ben kız diyorum.
Erkek olur.
Erkek olur, kancı olur, kolcu olur.
İnşallah. Annesi babası gibi Ümre'ye giderler nasip olur inşallah.
Bebeğin küçük dayıları ne hissediyorsunuz?
Erkek.
Bebeğin alası ve amcası ne hissediyorsunuz?
Kız hissediyorum.
Erkek ediyoruz hemşerim.
Biliyorum sen bir meleksin, bana yardım için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, zor günlerimde çıka geldin. Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin, ehlileştirdin ve daha bir sürü şey. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yarım kalırdım melek. Biliyorum sen bir meleksin, seni sevmem için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, son demlerimde çıka geldin. Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin, ehlileştirdin ve daha bir sürü şey. Canım.
Cebi paralı, yakışıklı, aslan parçası, mahallenin kralı. Cebi paralı, yakışıklı, aslan parçası, mahallenin kralı. Annesinin gururu, babasının umudu,
Evimizin temeli, tahtımızın prensi. Annesinin gururu, babasının umudu. Evimizin temeli, tahtımızın prensi.
Benim oğlum paşaların paşası, ömrüm sana feda olsun. Hayatı yaşa doya doya, annem baban dağ gibi arkanda. Benim oğlum paşaların paşası, ömrüm sana feda olsun. Hayatı yaşa doya doya, annem baban dağ gibi arkanda.